Düzce Valiliği, Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü verilerine göre yağış uyarısında bulundu. Yapılan uyarıda Düzce, Zonguldak ve Bartın çevreleri, Bolu ve Karabük'ün kuzey çevrelerinde yağışların yerel ve kuvvetli olması beklendiğinden sel, su baskını, yıldırım ve kuvvetli rüzgar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir denildi. Düzce Belediyesi'nin de katılımcılar arasında yer aldığı sürdürülebilir kentsel ulaşım planı kapsamında 16-22 Eylül tarihleri arasında kutlanan Avrupa Hareketlilik Haftası'nda Düzce'de bisiklet baharı ve poling şenliği düzenlendi. Paylaşımlı kamusal alanlarda şehri birlikte yaşayalım temasıyla kutlanan Avrupa Hareketlilik Haftası'nda çevre dostu ulaşım araçlarının kullanımını teşvik etmek ve sağlıklı yaşamı desteklemek amacıyla düzenlenen etkinliğe Düzce Valisi Selçuk Aslan ve Belediye Başkan Yardımcısı Burak Coşkun ile her yaş grubundan vatandaşlar katıldı.
Devam et Yasin, biraz daha, biraz daha gidin ileriye doğru. Artık arayı açın bizimle biraz daha. Devam. Serbest. Sol şeridi rahat bırakın. Arkamıza geçin. Arkamıza geçin. Devam et Yasin, biraz daha, biraz daha gidin ileriye doğru. Artık arayı açın bizimle biraz daha.
Düzce Valisi Selçuk Aslan, üniversite öğrencileriyle Korugöl Tabiat Parkı'nda doğa yürüyüşü gerçekleştirdi. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü yurtlarında kalan öğrencilere Düzce'yi tanıtmak amacıyla gerçekleştirilen doğa yürüyüşüne katılan Düzce Valisi Selçuk Aslan, 6 kilometrelik parkur boyunca öğrencilerle hasbihal etti. Hem de yürüdü. Selçuk Aslan, Korugöl Tabiat Parkı'nın yol çalışmalarının tamamlandığını belirterek halkı Korugöl'ü görmeye davet etti.
2024-2025 eğitim öğretim sezonu başladı. Düzce'de de Düzce Üniversitemiz 16 Eylül tarihi itibariyle eğitim öğretim faaliyetlerine başlamış bulunuyor. Bu sene Yeni başlayan üniversite öğrencilerimizin şehrimizi tanımaları açısından Gençlik Spor Bakanlığımız yurtlarında kalan öğrencilerimize dönük Korugöl Tabiat Parkımızda güzel bir yürüyüş etkinliği düzenledi. Şehrimizin görülecek yerlerini, gezilecek yerlerini, sosyal alanlarını tanıtmak açısından yaklaşık 300 öğrencimizin katıldığı bu etkinlik keyifle sonlandırdık. Aynı zamanda Korugöl Tabiat Parkımızın ulaşımla ilgili bir sorunu var idi. Düzce Belediye'miz ve Düzce İl Özel İdaremiz işbirliğiyle bu sorun da giderilmiş durumda. Tüm hemşerilerimizi bölgeden hafta sonu ya da boş zamanlarında vakit geçirmek isteyen hemşerilerimizi Korugöl Tabiat Parkı'na bekliyoruz.
Yürüyüş için
Herkesi Tabiat Parkı'na
Korugöl davet ediyoruz.
Kamu kurumlarında işe girmek isteyen adaylar yılın son sınavı olan Din Hizmetleri Alan Bilgi Testi sınavına girmek üzere sabahın erken saatlerinde sınav merkezlerine geldi. Adaylar saat 09 itibariyle görevlilerin kontrolleri altında sınav merkezlerine alınmaya başlandı. Sadece sınav giriş belgeleri ve kimliklerini beraberlerinde getirmesi gereken adaylara girişte detaylı arama yapıldı. Adaylar görevliler tarafından yanlarında toka, küpe, saat ve benzeri takıların bulunmaması için uyarıldı. Adaylar saat 10'da sınav merkezine alınırken bazı adaylar sınava son anda koşarak yetişti. Türkiye'deki 30 ilde 35 sınav merkezi, 330 bina ve 5527 salonun kullanıldığı sınava 142.482 aday başvurdu.
Kapı kapanıyor. Son bir dakikanız kaldı.
Hadi acele edelim. Hemen arkadaşlar hızlıca kontrol ediversinler. Dışarıda aday kalmasın.
Koşun koşun, kapanacak kapı kapanıyor.
Arkadaşlar hızlı hızlı hızlı.
Yarım dakika.
Son bir dakika abla koş, bir dakika abla koş.
Koş, maraton. Koş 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 koş.
Kapı kapanıyor.
Abla koş, vallahi arabayla.
Geç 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 geç.
Koş abla koş.
Geç geç geç. Tamam sakin geç.
İstanbul ve Ankara gibi önemli iki metropol arasında bulunan Düzce'de 2024 yılı Ağustos ayında 159 ölümlü ve yaralamalı trafik kazası, 130 maddi hasarlı trafik kazası meydana geldi. Kazalarda 4 kişi hayatını kaybederken 2271 kişi ise yaralandı. 2024 yılı Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında ise toplam 923 yaralamalı ve ölümlü, 817 maddi hasarlı kaza meydana gelirken bu kazalarda 19 kişi hayatını kaybetti, 1449 kişi ise yaralandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Emniyet ve Jandarma Trafik ekipleri tarafından 12-19 Eylül tarihleri arasında 2.645.136 araç denetlendi. Çakar takmalarına izin verilmeyen araçlara çakar takarak kullanan 273 sürücüye işlem yapıldı. Ayrıca hız ihlalinde bulunan 126.597, periyodik muayenesini yaptırmamış 27.925, emniyet kemeri kullanmayan 20.376, sürücü belgesiz araç kullanan 18.421 ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan 10.788 olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam 466.170 araç ve sürücüye işlem yapıldı. Motosikletlilerin karıştığı kazaların önlenmesi için denetimlerin devam edeceğini belirten Bakan Yerlikaya, ülkemizde motosiklet ve motorlu bisikletler toplam motorlu araçların %19.3'ünü oluşturmasına rağmen 2024 yılının ilk 8 aylık döneminde toplam kazaların %45.2'sine motosiklet ve motorlu bisikletler karıştı. Bu çok yüksek bir oran. Motosikletlerin karıştığı trafik kazalarının önlenmesi ve trafik güvenliğinin sağlanması için denetimlerimiz etkin ve yoğun bir şekilde devam edecek ifadelerine yer verdi. Düzce'de güvenlik güçlerinin uyuşturucu ile mücadelesi sürüyor. Çilimli Emniyet Amirliği ekiplerinin uzun süredir takip ettiği Düzce plakalı araç durduruldu. Araç içerisinde bulunan 3 kişinin üzerinde ve ikametlerinde yapılan aramada 66.99 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Şüpheli şahıslar hakkında kullanmak için uyuşturucu madde bulundurmak suçundan adli işlem yapıldı. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig'de 3. hafta maçları bugün oynandı. Düzce Spor sahasında karşılaştığı Bulvar Spor karşısında 4-0 kazandı. Maçın 36. dakikasında Koray Balkara'nın golüyle ilk yarı 1-0 Kırmızı Lacivertli takımın üstünlüğüyle sona erdi. İkinci yarıda sahneye çıkan Berkay Ekinci 63, 72 ve 79. dakikalarda attığı gollerle Düzce Spor'u farka götürdü. Ligde oynadığı 3 maçta 6 puana ulaşan Düzce Spor averajla 6. sıraya yerleşti. Düzce Spor Lig'in 4. haftasında 29 Eylül Pazar günü saat 15'te Elazığ Doğukent Stadı'nda 23 Elazığ Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Yeni Atatürk Stadyumunda gerçekleştirilen Sakaryaspor Olağanüstü Genel Kurulu toplantısına Cumhur Genç tek aday olarak katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan genel kurula 245 delege katıldı. Gökhan İn ve yönetimi ise genel kurula katılmadı. Tek listeyle seçime giden Genç ve yönetimi açık oylama usulüyle yapılan oylamada delegelerin güven oyunu alarak 3. kez seçildi. Ayrıca yapılan oylamada Gökhan İn ve yönetimi ibra edilmedi.
Tamam, ben sonra taraftar da açacağım biraz. Biliyor musun?
Evet, çoğunlukla divan teşekkürümüz kabul edilmiştir. Divan teşekkürü için Sayın Erol
Açık bir oylama yapılmasını delegelerimize talep ediyorum. Kabul edilmiştir. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar elleri biraz daha delegelerimize talep ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler buyursun. Çoğunlukla kabul edilmiştir. Çok teşekkür ediyorum.
Kabul edilmiştir. Yeni başkanımız Çukur Genç ve ekibi.
Yaklaşık 80 gün önce görevi devretmiştik. Ben ve değerli yönetim kurulu ekibim 5 senedir beraber olan bir ekibiz. Geçen sene sezon başı bir açıklama yapmıştık. Bu sene son senemiz. Sene sonunda şampiyon olsak da olmasak da görevi bırakacağız demiştik. Son uzatmalara kadar da işi getirdik. Finalde nasip olmadı. Maalesef Karagümrük finali Ankara Demir bir türlü nasip olmuyor. Kararımızı bildirdik. Biz dedik aday olmayacağız. Keşke Süper Lig'e çıkmış bir takımı bırakabilseydik. O zaman daha çok adaylarımız vardı, talip olanlar vardı. Biz görevi bıraktıktan sonra bizden önceki yönetim kurulu arkadaşları geldi. Her zaman dediğim gibi söylüyorum. Sakaryaspor için kim emek veriyorsa, vaktinden, ailesinden, çocuklarından çalıyorsa bizim için çok değerlidir. O arkadaşlar da imkanları kadar, olanakları kadar bir şeyler yapmaya çalıştılar. Ama olmadı, kongre kararı aldılar. Daha sonra bu süreçte şehrin büyükleri ve Sakaryaspor'un bize ihtiyacı olduğunu söylediler. Konu Sakaryaspor olduğu zaman gerisi teferruat oluyor. Tekrar buradayız.
Dönemimiz boyunca yapmış olduğumuz özellikle tesisleşmede yarım kalan işlerimiz vardı. Biliyorsunuz 3 sene önce Rüstemler tesisleri ana binasını yaptık. Geçen sene 2 tane idman sahamızdan birinin ihalesini yaptık. Komple yeniden yapılıyor. Bir ay sonra hizmete açılacak. İnşallah öbür gün de biz geldiğimiz gibi faaliyete geçtiği zaman arkadaki saha, ön sahayı da kaldıracağız, onu da yapacağız. Nehrin Çocukları projesi bizim göz bebeğimiz. Sakaryasporlu bir nesil yetiştirmek istiyoruz. Biliyorsunuz yıllık seyirci ortalamamız yaklaşık 6.000 civarında. Playoff'lar dahil bunun içine. Yeni bir Sakaryasporlu nesil yetiştirirsek bu ortalamaları Sakarya şehrine yakışır bir şekilde 15.000 20.000 kişiye çıkarmak istiyoruz. Bu projeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Az önce kongre üyeleriyle sohbet ederken bir konu geçti. Sohbet arasında işte Sakaryaspor'un şu anki durumuyla düşme hattı arasında bir puan fark varmış. Biz hiç aşağı bakmadığımız için yukarı bakıyoruz. Yukarıdaki 7 puanı nasıl kapatırız? İlk ikiye nasıl gireriz? Sakaryaspor Kulübü hiçbir zaman oralara bakmayacak. Bizim olduğumuz yerde her zaman heyecan vardır, iddia vardır. Söylediğimiz gibi şehir bu sene yine Sakaryaspor'dan keyif alacak. Biz sadece yeşil sahada kalacağız. Sakaryaspor son zamanlarda çok yıprandı. Gerek yerelde gerek ulusalda. Biz ait olduğumuz yere çekeceğiz Sakaryaspor'u tekrar. Yeşil sahadayız biz. Buradaki başarılarla tekrar şehri arkamıza alacağız.
Kıymetli arkadaşlar.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Sema hayırlı olsun. Hayırlı olsun.